Allah'ın aziz ruhları huzurunda hürmetle edilir ve her iki tarafı birleştiren dinli bir tasreti şahit kuvvetiyle size getirirler. Sen bizim sen, bizim sen, durduk da bedende yaşa, yaşa, çok yaşa, ey nişanlığa kurbaycaz. Biz azadık, biz müstəqilik, biz sərbəstik, biz heç kəsdən asılı değiliz. Biz özümüz öz talihimizin sahibiyiz. Bilirsiniz bunun için, yalnız bunun için aylarla eziyet çekmiyorlar. İllerle eziyet çekmiyorlar. İllerle aç kalmıyorlar. Mez bunun için. Çünkü esirler boyu bizim ulu babalarımızdan indiye kadar Azerbaycan'ın mütefekkir insanları milli azadlıktır müstəqillik arzusu ile yaşamışlar. Milli azadlık müstəqillik için mübarizə aparmışlar, vuruşmuşlar. Ama buna nail olabilmemişler. Biz buna nail olmuşuq. Bugün artık milletimin dili azad, ruhu azad, söz dünyası göz yaşı tayter temizdir. Bugün artık müşbüklerin, celillerin, vurgunların, Qalam tutan uşaqları haqqdan yazır. Artıq yoxdur nə qorxumuz, nə ürkümüz. Baxmayaraq 23 ay qısa ömür yaşasa da 70 ildə qanatları sımmış quş tək çabalıya çabalıya. Müstəqilliyə fəşkilə yanan qəflər indi azad bir quş kimi zirvələrdən pərvozlanır. Կարտար kimi qanaç çalır Ramın zefer Azerbaycan'dır. Mukaddes savaşın var, metin Türk kardeşin var. Seninleyem her zaman Türkiye Azerbaycan. Mukaddes savaşın var, metin Türk kardeşin var. Seninleyem her zaman Türkiye Azerbaycan. her dalım düzün güzel bal gibi sözün güzel Karabağ Azerbaycan'dır oh, bu yoldan dönmez geri hak edalet eskeri dünyanın şah eseri Karabağ Azerbaycan'dır

Tam Azerbaycan <laughs>